İyi günler çocuklarım. İkinci sınıflar hayat bilgisi dersindeyiz. İkinci üniteye girdik. Ünitemizin adı Evimizde Hayat bölümündeyiz. Aile albümlerimiz. Akrabalarınızla vakit geçirdiğinizde neler hisseder, hissediyorsunuz? Açıklayınız diyor. Mutlu oluyorum, kendimi güvende hissediyorum gibi bir cevap yazdım. Siz de defterinize bunu yazabilirsiniz. Aile albümünüzde akrabalarınızın fotoğrafları var. Evet, aile albümüne bakıyor. Bakın çocuklar, onların fotoğrafları var. Babamızın ve annemizin aileleri bizim yakın akrabalarımızdır. Akrabalarımızı tanımalıyız. Onlarla dayanışma içinde olmalıyız diyor. Devam ediyoruz. Şimdi albüme bakmaya devam ediyor. Fotoğraftaki kişiler babamın annesi, babası ve kardeşleridir diyor. Yani baba tarafının e, fotoğraflarına bakıyorlar. Bu kişiler benim babaannem, dedem, halam ve amcamdır. Babaannesi onun, bunların annesi, kendinin annesinin babasının da annesi oluyor. Halası onun kız kardeşi, amcası ise onun erkek kardeşi oluyor. Bakın fotoğrafta da onlara bakıyorlar. Bu fotoğraftakiler de annemin ailesi, babası ve kardeşleridir. Yani anneannem, dedem, teyzem ve dayımdır. Bunların zaten akrabalık terimleri üzerinde duracağız. Teyzemin ve halamın eşi eniştemizdir. Amcamızın da dayımızın eşi yengemiz olur. Bunlar çok önemli çocuklar. Bakın teyze, hala, amca, enişte, dayı, yenge kimlere denir? Bunlarla ilgili sınavlarda sorular çıkacaktır. Eniştemizin ve yengemizin aileleri bizim hısımlarımızdır. Annemiz ve babamızın kardeşlerinin çocukları kuzenlerimiz olur. Burada önemli bilgiler tek tek verildi. Hala, babanın erkek kardeşi, e, babanın kız kardeşine hala diyoruz. Babanın erkek kardeşine amca diyoruz. Annenin erkek kardeşine dayı, e, annenin kız kardeşine de teyze diyoruz. Bunlar çok önemli. Bunları mutlaka soruyorlar. Tabii bunun yanında enişteden yengeyi de öğrenmiş olduk. Birine daha enişte diyoruz biz. Ablamın düğünde çok eğlenmiştik. Ablamın eşi benim eniştemdir diyor. Mesela bunun kız kardeşi, ablası evlenmiş. Ablasının eşi de nedir onun? Eniştesidir. Zeynep bayramda ailesiyle dedesinin evine gidiyor. Siz bayramları nasıl geçiriyorsunuz anlatırız. Akrabalarımızla geçiriyoruz şeklinde yazdım ben. Bayramlarda dedemin yaşadığı köye gidiyoruz. Burada kuzenlerimle oyun oynuyoruz diyor. Bakın görüyorsunuz onların bayram ziyaretini yapmışlar. Ortada şeker var, sonra meyveler var. Çocuklar oynuyorlar, kuzenler. Babanız, babamın, babanızın annesi sizin neyiniz olur? Babanızın annesi sizin babaanneniz olur. Ya da nineniz de diyebiliriz.
Son olarak da etkinlik kısmına geldik. Bakın burada da gösteriyor. Burada zaten anlatacağız şimdi tekrar. Bu sizin anneniz olduğunu düşünün. Annenizin kız kardeşine teyze. Onun erkek kardeşine dayı diyoruz. Annenizin annesine anneanne diyorsunuz. Nine. Babasına ise, annenizin babasına ise dede diyoruz. Aynı şekilde babanızın kız kardeşi hala. Babanızın erkek kardeşi amca. Babanızın annesine siz babaanne diyorsunuz. Onun babasına dede diyorsunuz. Ya da büyük baba da deniliyor. Aşağıdaki cümlelerde doğru ise D, yanlışsa da Y şeklindeki şeyi boyayınız diyor. Kutucukları boyayınız diyor. Annemizin kız kardeşine teyze deriz. Doğru. Babamızın annesine babaanne deriz. Bak baba annesine zaten babaanne. Annemizin kız kardeşine hala deriz. Hayır, yanlış. Teyze olacaktı. Kız kar- halamız ne? Babamızın kız kardeşine diyoruz. Babamızın erkek kardeşine amca deriz diyor. Evet, doğru. Annemizin erkek kardeşine dayı deriz. Evet, bunları burada belirtmiş. Bunlar zaten sınavda da mutlaka çıkacak. İyi günler diliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolar devam ediyor.